Merhabalar, yasal uyarıyı durdurup okuyabilirsiniz. Bugün sizlerle gümüş vadelilerini inceleyeceğiz. Ana paramız yüz bin T L olsun. Belli bir kontrat sayısı yazalım. Örneğin, e, yüz kontrat alalım. yüz kontratta kontrat başına kırk iki dolardan toplam, e, dört bin iki yüz dolarlık bir kontrat, şey, dolar gerekecek bu kontratları satın almamız için. Dolar şu an itibariyle on dokuz on beşte. Şu an bize gereken teminat miktarı, e, seksen bin dört yüz otuz T L. Yani dolar T L aşırı derecede artarsa gayet tabii, e, karınız da buna göre dolar T L çarpanına göre değişecektir. Fakat teminat da aynı şekilde değişecektir. Şimdi gel gelelim kontrat büyüklüğüne. Kontrat büyüklüğümüz on ons gümüş. Yani siz yüz kontrat aldınız. Her bir kontratın içinde de on ons gümüş var. Yani o kadarlık pozisyon açıyorsunuz. Toplam pozisyon büyüklüğünüz bin ons gümüş oluyor. Şimdi biz, e, hipotez olarak bir kar girelim. Örneğin üç dolar girelim. Bakalım ne kadar para kazanacağız. Bu arada şurada da toplam teminatımız ve kalan teminat. Kalan teminat dediğim, e, burada seksen bin buradan düşüyor. Toplam teminattan düşüyor. Kalan teminat kalıyor. Şimdi biraz kar edelim bakalım. üç dolar kar edelim. üç dolar kar ettiğimizde elli yedi bin lira kar etmiş oluyoruz. Direkt burada tabii ben komisyonları falan filan hesaplamadım. elli yedi bin lira kar direkt olarak teminat olarak bize aktarılıyor. Yani yüz elli yedi bin dört yüz elli T L'lik bir bakiyemiz oluyor. Kalan teminat, e, burada elli yedi bin, tabii ki bunun da üstüne ekleniyor. Çünkü bizim pozisyonumuzun kontrat sayımız yüz. Bize gereken teminat bu. Yani biz kar ettikçe aslında vadeli işlemlerde teminat aktarılacağı için bize, çünkü karımız olduğu için daha fazla pozisyon ekleyebiliyoruz. Peki tam tersi zarar edersek ne olur? Hemen onu da hesaplayalım. Eksi bir, yani ons, e, atıyorum yirmi üç dolardan yirmi iki dolara düşsün. Biraz önce üç dolar dedik. O da yirmiden yirmi üç dolara çıkmıştı. Şimdi de yirmi üçten yirmi ikiye insin. Ons başına bizim karımız zararımız bir dolar. Hemen hesaplayalım. on dokuz bin yüz elli Türk lirası biz zarar ed-, ediyoruz bundan.
Gayet tabii bizim teminatımız, toplam teminatımız zarar ettiğimiz için düşüyor. Kalan teminatımız da düşüyor. Yani dört yüz yirmi T L ile biz, e, kontrat açmakta zorlanacağız. E, ve bu zarar bize yansımış olacak. Tabii biz pozisyonu tam tersiyle kapattığımız zaman, tam ters işlemiyle, yani biliyorsunuz vadeli işlemlerde al pozisyonu açtıysanız sat pozisyonu ile kapatırsınız. Sat pozisyonu açtıysanız da al pozisyonu ile kapatırsınız. Vadenin sonunda bütün pozisyonlar kapatılmış olur vadeli işlemlerde. Ve zarar ettiğimizde de dediğim gibi on dokuz bin yüz elli Türk Lirası biz teminatımızdan azalarak bunu, e, karşılamış oluyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bol kazançlı günler dilerim.